Merhaba millet, yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle beraber Timber'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Oduncu olmaya devam ediyoruz. Hani birinci bölümü ben gerçekten çok severek çektim. Yani bu oyunun tutacağını biliyorum. Çünkü hani aktif bir oyuncu kitlesi var. Ben de bu serinin devamını çekmeye karar verdim. Hani gelişme vesaire olsun diye. Şu anda elimde 1.45K odun var ve 4.73K'da para var arkadaşlar. Şu an bunları gidip burada satmak istiyorum ve sattım arkadaşlar. 7.74K param oldu. Bakalım şu anda arazimi genişletmeye karar verdim. Arazimizi genişletmeye gidelim. Tabi buradaki gold ağaçları da bir güzel bir keselim bakalım. Evet. Evet, buraya da alalım. Buraya da alalım. Her yeri genişletelim şu anda. Genişletecek oldukça yer var. Buraya da ve buraya da. Aldım aldım. Evet, dolusuyla yerleri satın alıyorum. Bakın buraya gittiğimde buraya da aldım. Bakın gördüğünüz gibi büyük geniş bir arazi oldu. İlk bölümü izleyenler bilir zaten. Yani normalde burası çok küçük bir yerdi. Ve hani siz yeni yerler açtıkça daha da çok ağaç geliyor ve bu da şu demek oluyor. Mesela atıyorum hani ağaçlar bittiğinde sizin işçileriniz çalışmayacağı için hani ağaç bitme olasılığı da düşüyor. Çünkü hani diğerlerini kırana kadar zaten o bitenler de tekrardan hani olgunlaşmış oluyor. Bu da aslında güzel bir artı bizim açımızdan. Buraya da genişletelim. Koskocaman yer yapıyoruz şu anda. 200 liraya da buraya da. Yani çünkü çok para biriktirdim ve şu anda hala ben normalde geliştirirken bile para geliyor. Ve 7.16K para oldu tekrardan. Kendime fazla yatırım yapmıyorum. Sürekli işçilerime yatırım yapıyorum. Ben bunu size söylemiştim zaten başında oyunun. Çünkü hani böylesi daha mantıklı. Çünkü ben normalde boş boş durduğumda bile benim yerime çalışıyorlar zaten. 200 liraya da bunu aldım. Geniş bir arazim oldu. Ben böyle bütünlemesini yapmayı seviyorum. Ve şu anda biri daha geldi. Buradan da su çekiyor galiba. Evet, buradan su çekiyorsunuz. Kuyu falan var. Harbiden güzel duruyor. 200. Buraya da genişlet. Böyle düzlemesine bir arazi olsun istiyorum da şu an biraz yamuklaştı galiba. Burayı da alalım, satın alalım. 5.26K. 5.1K. Hızını arttırabilirim bu arada işçilerin. Daha fazla para kazanmaları için. Şu an arazimi birazcık genişleteyim hafiften de. Sonra geri kalan parayla da işçilerimin hızını arttırmayı düşünüyorum. Çünkü böylesi daha mantıklı. Şu anda arazimi genişletmeye odaklanmış durumdayım. Ve burada büyük bir ağaç var. Gördüğünüz gibi bu ağacı her vurduğunuzda, siz her yaptığınızda normalden daha iyi alabiliyorsunuz. Burada balık tutuyor biliyorsunuz, geçenki bölümü izleyenler bilir. Ve burada da görevler vardı sanırım. Botunuzla beraber gidebiliyordunuz. Ben bu oyunu sevdim. Harbi sevdim. Şimdi yapacağım tek şey arazimi genişletmek ve hani altın ağaçları kesmek. Buradaki altın ağaçları da bir alayım hemen. Hani tekrar da olgunlaşsınlar bakalım. 400 liraya da bunu alalım. Evet, genişlemesine genişliyor. Ve ben ne kadar ağacımı genişletirsem, pardon yani arazimi genişletirsem o kadar çok altın ağaç çıkma olasılığı oluyor. Çünkü ben bizzat kendim fark ettim bunu.
Evet, geniş bir arazimiz oldu ve karşımızda da gerçek insanlar var buralarda da ve botlarımıza binip, hani botumuza binip onların yanına doğru doğru gidebiliyoruz. Şu anda mesela ben buradan bota binip onların yanına doğru gidebilirim arkadaşlar. Şu anda 854 envanterimiz olmuş ve bu demek oluyor ki çarpı 2 çarparsak yaklaşık 1800 dolar gibi bir para bizi bekliyor. Ve hemen şu an satayım ve işçilerimin hızını arttırayım. Çünkü böylesi daha mantıklı. İşçilerimin hızı. Evet. Worker speed. Arttır, arttır, arttır. Ve aynen max lux'ı, yani envanterlerini de güçlendireyim ve 12, 13 yapayım. Yani toplamda artık 13 tane envanter toplayabiliyorlar ve artık çok daha hızlı çalışıyorlar. Bu da demek oluyor ki hani sizin saniyelik başına kazandığınız paralar artıyor. Burada yine gold ağaçlarım bayağı bir oluşmuş. Buralarda da dolusuyla var. Bunları tekrardan alalım. Geniş bir arazinin sahibiyim artık. Sanırım hani buradaki en iyilerden biriyim diyecektim ama alakası bile yokmuş. Bir tane adam 4450 mi ne? 4 milyon mu artık neyse. Bayağı bir para biriktirmiş yani. Şu an galiba 4000 civarı bir şey. Ben yanlış hatırlamıyorsam bakalım. Evet, 1.22K kendime yaptım şu anda. Bayağı bir iyi para kazandım cidden. Evet, burada dolusuyla ağaç var. Bunların hepsini ben şu anda kesebilirim. Ve keseyim de, çünkü ben patron olduğum için de yani tekrardan başlanmazlık etmeyelim değil mi? Siz de çalışın. Bu çiftçi burada ne yapıyor hala anlayamadım. Hani burada çiftçinin burada olmasının bir esprisi yok sanırım ya. Bize ekim falan vermiyor diye düşünüyorum ben. Sadece böyle dekoratif amaçlı koymuşlar buraya diye düşünüyorum. Ki zaten buradaki kuyu vesaire hepsi de aynı mantığa geliyor. Kendi gücümü de geliştireceğim birazdan. Biraz envanter biriktireyim ve yapayım bakalım. Buradaki altın ağaçları da bir alalım. Bunu da bir alalım. Efsane bir şekilde devam. Devam, devam, devam. Altın kasmaya devam. Para kasmaya devam. Ağaçları ve dolusuyla altın ağaç çıktı arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane altın ağaç var. Harbi süpermiş. Alıyorum ve her aldığımda bayağı bir veriyor yani. 35 mi 30 mu ne veriyor bana fazlasıyla. 25 de olabilir bu arada. Galiba 25, çünkü 25 gibi hissettim. Gold ağaçlara da normalden daha fazla odun toplayabiliyorsunuz. Çiftçi abi ne yapıyorsun sen burada? Çeşmeye gidip geliyorsun, suluyorsun buraları ya. <laughs> Hemen buraya da alalım. Bakalım başka alacak gold ağaç var mı? Gold ağaç. Ah evet, burada da bir tane daha varmış. Bunu görmemişim bak. Sanırım ben bunu almaya gidene kadar bir tane daha çıkacak gibi hissediyorum. Hep öyle oluyor. Bakalım bakalım bakalım. 650 envanter olmuş. Ve 676, 689, 702. Gördüğünüz gibi hıp hızlı artıyor artık envanterimiz. Bu da bizim açımızdan gerçekten güzel. Ve buraya da bir genişletelim artık 150 paraya. Burayı da bir alalım.
Ve aynı zamanda burayı ve burayı da. Evet, bir gold ağacımız daha çıktı burada. Yani artık bir gold ağaç çıkma olasılığını da arttırmış oldum. Gap geniş bir arazinin sahibiyim artık. Hani ne kadar büyük olduğunu bilmiyorum ama hani ilk başladığımda minnacık bir yerle kıyaslayacak olursam şu anda gerçekten büyük bir arazim var. Bunu ciddi bir şekilde söylüyorum sizlere. Bakalım, devam. Buraya da alalım. Şu arka tarafı da biraz genişleteyim diyorum. Evet ve bir tane daha balıkçı ve satıcı geldi. Para mı? Ne satıyorsun sen burada? Para falan satıyor. Evet aynen, balık satıcısı. Evet aynen, balıkçı adam. Balık satıyor adam burada. Parasıyla. Gayet de mantıklı yani, ben burada kesim yapıyorum diye adam işinden olmasın değil mi? Ben oduncuyum sonuçta. Ben balıkçı değilim. Adam ne yaparsa yapsın. Ve daha çok gold ağaçlar çıkmaya başladı. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane gold ağaç var şu an. Doğru saydıysam. Gold ağaçların da çıkma olasılığı artıyor siz böyle yerinizi genişlettikçe. Ve şu an 662 envanter oldu. Benim tek amacım burada yerimi genişletmek. Çünkü zaten işçilerim bayağı bir max seviyede. Hani işçi sayım max seviyede. Ve aynı zamanda da hani işçilerin hızı da ortalama bir hızda, yani çok hızlı olmasa da, yani belki de çok hızlıdır bilmiyorum. Ama bence şu anda yeterli seviyede olduğunu düşünüyorum. Şu anda 979 envanter var ve dolusuyla ağaç var etrafta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kendi yerimi, acaba benim merak ettiğim şey şu. Kendi yerimi geliştirdiğimde oradaki kişilerin yerlerine gelebiliyor muyum? Bakın şu yanımda bir adam var mesela burada. Sanırım gelemiyorum. Bakın normalde gelebilseydim böyle olurdu. Dip dibe gözükebiliyoruz ama yan yana gelemiyoruz sanırım. Ben öyle düşünüyorum. Oo, adam arıcılık yapan bir adam. Vay arı. Kocaman arı. Ne yapıyorsun sen burada? Korkarım arılardan, sokarsın falan şimdi beni. Hiç riske girmeye gerek yok. 1.25K envanter birikmiş, direkt satmaya gidelim direkt hemen. Ben kesecektim gold ağacı ya. Benden hızlısın işçi. Tebrikler. Böyle çalışmaya devam. 3K para, hemen yeni arazimizi genişletelim. Koskocaman bir arazimiz olsun. Bayağı bir genişletirsek çünkü çok daha fazla arazi olur ve bu da daha fazla para kazanmamıza olanak sağlar. Şu an bu max araziye ulaştık sanırım diye düşünüyorum ben. Buralardan mı genişleteceğim? Evet, buralardan genişletebilirim artık. 250, 350, sanırım buraya da 300. Gold daha çıktı bir tane. 350, bakalım. 250 para. Evet, bir tane daha gold ağaç. Ben de keseceğim. <laughs> 300. Ben bu parayı harcadığımda bile envanterde birikiyor arkadaşlar bu arada. Çünkü işçilerim bayağı bir hızlı çalışıyor. Ben hani birazcık bir geliştireyim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane daha gold ağaç var arkadaşlar.
Baya baya gold ağaç çıkma olasılığı da artıyor. Yani araziniz büyüdüğünde ben onu fark ettim. Çünkü hani normalden daha çok çıkmaya başladı. Ve hani bunun çıkma olasılığı da var arkadaşlar bu arada. Onu da ne kadar çok arttırırsanız o kadar iyi oluyor yani sizin açınızdan da. Daha çok gold ağaç çıkmasını sağlamış oluyorsunuz. Hatta şu an sizlere göstermek istiyorum. Şunu şuradan bir satayım öncelikle paramı. Evet, sattım ve bakın şu anda buradan altın ağaç çıkma olasılığı diye bir şey var. Ben bunu arttırırsam sanırım bakalım ne olur. Evet, %6, %7, %8, hani %8 ihtimalle olacak yani her 12 ağaçta bir gold ağaç çıkacak yani. Yani 12-13 ağaçta bir gold ağaç çıkma olasılığı var artık. Bunu da arttırdım. Yani bu demek oluyor ki ben yaptığımda ya da işçilerim kazdığında artık daha fazla ve daha çok ağaç çıkmış oluyor ve bu da bakın gördüğünüz gibi burada da bir tane gold ağaç çıktı ve burada da hemen burada da. Çünkü ben olasılığını arttırdım ve dolayısıyla daha çok gold ağaç çıkacak artık. Bakın büyük bir arazimiz oldu. Arazimizi genişletmeye devam ediyoruz. İşçiler çalışsın çalışsın çalışsın. 1.56K sanırım bu bana yeter. Ve hani şöyle bir sorun da var tabi. Hani hızınızı arttırmadığınız müddetçe hani büyük araziyi gezmek bayağı bir zorlaşıyor sizin açınızdan. Onu size söyleyeyim. Ben şu anda hızımı arttırdım bu arada. Daha hızlı bir şekilde gidebiliyorum artık her yere. Gold ağaçlar bakın. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane gold, hatta 8 tane gold ağaç var. Yani bu büyük arazide gördüğünüz gibi her 13-14 ağaçta bir gold ağaç çıkıyor artık. 320 envanter. 377. Geliştirdim. Yani arazimizi genişletecek olursak buraya doğru da genişletebiliriz bu arada. Çünkü bakalım. Genişletemiyoruz sanırım ha. Oyunu bitirmeye mi başladık, ne oldu? Bakın bir tane daha gold ağaç çıktı. Ve hani bir tane joker geldi. Tree Growth Boost. Hani ağaçların yetişme hızlandırıcısı diye bir şey geldi. Yani ağaçlar normalden artık daha hızlı hani büyüyecek şu 50 saniye boyunca. Bu da harbi güzel bir özellik. Şu büyük ağacı kırsa mıydım, ne yapsaydım ya? 552, şu 400 liraya bunu alayım bir. Evet, tamam. Kocaman olmaya devam. Koskocaman arazim var gördüğünüz gibi arkadaşlar. 831, 844 envanter. Bu da hemen 1.84K para ediyor. Bakalım başka bir yerlerde geliştirecek başka bir şey var mı? Hemen gold ağaçları görüyorsunuz etrafta, demeye gerek yok. Sanırım burası geliştirebilecek bir yer. Sanırım sona yaklaşmış bulunmaktayız büyütmekte bu arada. Çünkü baya baya bir büyüttük. Ve artık büyütecek yer bulamıyorum.
Şaka maka büyütecek yer bulamıyorum. Bir dakika. Hemen bir gideyim, buralarda bir yerde var mı? Ben bir hani dolaşayım buraları bakayım çünkü bu kadarsa demek ki ben... Oo, gökten bir ışık süzmesi indi bu arada. Bu ne? Rebirth 10K. Tekrar doğma mı? Bu nasıl bir şey? Evet arkadaşlar, biz bütün araziyi sonuna kadar genişletmişiz. Rebirth seçeneği geldi. Tekrardan doğ diyor. Vay be, oyunu bitirdik sayılır gerçekten. Hani bütün işçilerin hızları tekrardan doğduğunuzda hani gene sıfırdan başlıyorsunuz ama normalden daha çok fiyata satıyorsunuz o odunları sanırım. Çünkü ben başka oyunlar oynuyordum Roblox'ta, böyle her rebirth yaptığında normalde kazandığından daha fazlasını kazanabiliyordun. Öyle bir özellik vardı. Bitirmişiz oyunu. Şimdi ben şunları bir satayım ve rebirth yapayım bakayım. Ama rebirth için 10.000 lira para lazımmış. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Bakın gördüğünüz gibi arazimizi son seviyeye kadar yükselttik. Demek ki bu kadar yükseltebiliyormuşuz. Etrafta dolusuyla gold ağaçlarımız var. Gold ağaç olasılığını arttırdığım için artık daha da fazla envanter kasabiliyorum. Evet arkadaşlar, bu da bizim oyunumuzun odun kesme oyununun ikinci bölümü olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında video ile alakalı yazmak istediğiniz şeyler varsa ve yani oynamamı istediğiniz başka oyunlar varsa, Roblox veya başka türlü oyunlar, yorumlar kısmında belirtebilir. Destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.